Fil, babamla Çin restoranına mı gittiniz yoksa?
Ee, hayır, aslında babanızla yolda karşılaştık. O yüzden birlikte döndük.
Baba, bizim yemeğimiz nerede?
Aa, canım şimdi ben varana kadar kapanmışlardı ve ben de başka restorana gittim. Ama o da kapalıydı. Size yolların çok tıkalı olduğunu söylemiştim değil mi? O yüzden vaktinde yetişemedim ama dinlemediniz. Şimdi pizzayı yiyin ve yatın.
Ama baba, pizzayı Bekçi amcaya verdik. Ne yiyeceğiz biz?
Ne?
Karnımız çok acıktı baba.
Siz...
Virendra, karnınız çok mu aç? Ben size yemek hazırlarım. Size Çin yemeği yapabilirim çocuklar. Tamam mı?
Çok teşekkürler Fil.
Teşekkür ederiz Fil. Seni seviyorum.
Hadi, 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 hadi. Gelin bakalım, hadi.
Gel.
Aptal kız çocuklarla tekrar kaynaşıyor. Böyle devam ederse hafızasını geri kazanacak.
Virendra?
Ee, Dakş.
Virendra, sen nasılsın? Tanrım, umarım çok derin değildir.
Hayır hayır, ben köyden geliyorum. Onlardan daha beter pehlivanları devirdim ben.
Virendra, gerçekten çok cesursun. Çok teşekkür ederim. Bir kez daha Dani'yi kurtardın.
Aptal kız olduğu için kurtarmam gerekiyordu. Yani o benim dostum, tıpkı senin gibi.
<laughs> Tabii ki. Bu arada benim Dani'm nerede?
Ha, çocuklar Çin yemeği yemek istemişti, o da onlara hazırlıyor.
Çin yemeği mi?
Evet evet, e, mutfaktalar.
Aa, gidip bir selam vereyim.
Tamam.
Hey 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 hey, Dani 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 Dani. Benim aşkım. Ne yapıyorsun? Ha?
Ben çok iyiyim. Tabii ki şimdi gelirsin Dakş. O serseriler beni kaçırsa ne yapacaktın söylesene. Cevap ver çabuk.
Seni kaçırsalar mı? Nasıl kaçırsınlar ki? Ben buradayken sana kimse dokunamaz.
Ben buradayken sana kimse dokunamazmış. Sanki bir şey yapacaksın da.
Hey, E, tamam.
Çekil.
Fil, yemek ne zaman hazır olur?
Birazdan hazır olacak tatlım. Siz orada bekleyin, ben getireceğim, tamam mı? Hadi.
Teşekkür ederiz Fil.
Tamam.
Bu arada gerçekten de Çin yemeği yapmayı biliyor musun yoksa çocukları mı kandırıyorsun söyle. Hı?
Hey, bak ben sen değilim. Gösteriş meraklısı, tavus kuşu.
Tavus kuşu da ne demek? Dinle. Sence yalan mı söylüyorum ben? Yalancı mıyım?
Evet, bir yalancısın çünkü yanıma gelmedin.
Dani yoldaydım. Şaka yapmıyordum. Ben...
Şöyle yap, sen yolda kal olur mu? Hadi çekil.
Tamam e, dinle. E, dur, e, e, dur. Dur lütfen. Bak özür dilerim.
Bana ne?
Çok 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 özür dilerim.
Filimizin üstüne elini koyamazsın.
Ne dedin sen? Neyi koyamazmışım? Fil mi? <laughs> Bu kedi sence fil mi yani? <laughs> Güzelmiş. Kendine koruma aldın demek ha? Fena değil.
Kapa çeneni Dakş.
<laughs> Bu arada benim küçük efendim bakın sizin bu filiniz benim nişanlım olur. O yüzden izin verirseniz de ona dokunmak istiyorum. Ha? Birazcık.
Ama bu nasıl mümkün olur?
Hadi Manas gel, gel. Babam bizi çağırıyor. Hadi.
Bu...
Bak ben sana çok kızdım, yeter.
E, tamam en azından sana yardım edeyim şurada.
Yardıma ihtiyacım yok tavus kuşu, sağ ol.
Abla, Dakş amca fille nasıl evlenebilir ki? Fil zaten babamla evli değil mi?
Şşş, babam bize ne dedi hatırlasana. File geçmişi hatırlatmamalıyız. Ona eski hayatını anlatamayız. Yoksa onu hasta edebiliriz.
Ama abla, eğer bir şey yapmazsak Dakş amcayla fil...
Merak etme Manas. Benim bir fikrim var. Dakş'a dersini vereceğiz.
Tamam. Sudan'a git. O zaman niye yanıma geliyorsun? Daha ne kadar gizlice buluşacağız? Söyle Veer.
Priyu, benim suçum olmadığını biliyorsun. Eğer sen, eğer Purvi o gün öyle yapmasaydı biz gizlice buluşmazdık ve bugün evli olurduk.
Yanımda ondan bahsetme Veer. Purvi ismini duyunca deliriyorum ben. İsminden bile nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum.
Hatta bence benim nefretim seninkinden daha fazla. O yüzden o satılık gelin tekrar buraya gelmeyecek. Onun yüzünden ben ve Priyu asla bir olamayacağız. Hayatımı mahvettiği gibi babamınkini de mahvedemeyecek. Umarım hafızasını asla geri kazanamaz ve asla yanımıza gelmez.
İşte. Hadi. Aa doğru. Çatal getirmeyi unuttum. Hemen getiriyorum.
Aman tanrım, bu çok acıymış.
Sana su vereyim.
Abla, o kadar biber ekledik ama Dakş amca acı olsa da yiyor. Bir terslik olmalı.
Evet Manas, ben de aynını düşündüm. Bir şeyler ters.
Sen niye oturmuyorsun? Bizimle yesene hadi.
Hayır hayır, size afiyet olsun. Ben aç değilim. Sadece size yaptım. Afiyet olsun.
Ama o kadar yaptın. Bir tadına baksaydın bari hadi.
Hayır olmaz. Dakş'ın tabağından yerim.
Ya hayır hayır Dani, hayır bir saniye dur.
Versene. Dur. <coughs> Dakş, bu kadar acıyı nasıl yersin? Hem niye bu kadar acı olduğunu söylemedin ki? Bir saniye. Sizinki de acı mı? Çocuklar durun lütfen. Ben tadına bakmadan yemeyin. Hayır, çocuklarınkinde bir şey yok.
Şey ya, benimki de hiç acı değil.
Ha, özür dilerim Dakş. Sanırım senin tabağına biberlerin olduğu kısım denk geldi. Özür dilerim. Hem niye daha önceden söylemiyorsun? Tabağını değiştirirdim Dakş.
Ya hayır, hayır Dani, gerek yok. Merak etme. Bunu sen yaptın. Nasıl laf edebilirim ki? Gerçekten çok lezzetli olmuş.
Yani kötü hissederdin ama gerçekten bu yemek çok lezzetli olmuş. Ayrıca <coughs> senin elinin değdiği yemek acıyı azaltıyor. Sadece bu biraz yine de acı olmuş. <laughs> Sanki ketçap gibi ama yine de güzel.
Dakş.
Böyle bir şey daha önce yememiştim.
Bitirdin mi Dakş?
Ya,
Eve gidelim mi? Hadi eve gidelim hadi.
e tamam, e tamam bir saniye. Bay Virendra, izninizle kalkıyoruz. Tamam mı? Yarın görüşürüz. Çocuklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Gergedan tavşan iyi geceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi.
Gergedan.
Görüşürüz.
Hadi gidelim.
Gel gel gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.